Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir T Y T bir A Y T sorularına güzel bir T Y T sorusuyla devam ediyoruz. Eşit sıcaklıkta su ile dolu özdeş K ve L kaplarına X ve Y katı cisimleri atılıyor. Kapların ağızları, ağızları elastik zar ile dışarıdan hava almayacak şekilde aynı ortamdayken kapatıldığında yatay zemine paralel olacak, paralel olan zarların bir süre sonra görünümü şekildeki gibi oluyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar her iki kapta özdeş aynı miktarda, yani M kadar M kadar arkadaşlar aynı sıcaklıkta, burada da su var, burada da su var. Peki bunların üzeri arkadaşlar başlangıçta yatay şekilde olacak şekilde elastik zarla kapatılıyor. Olay şöyle çizelim arkadaşlar, bir kap, bunun içinde arkadaşlar M kütleli su var. Bunun üzerinde arkadaşlar şurada arkadaşlar elastik bir arkadaşlar zar konuluyor. Ee, başlangıçta elastik zarımız arkadaşlar yatay olmuş. Yani üst taraftaki gaz basıncı ne kadarsa dışarıdaki açık hava basıncı da o kadardır. Arkadaşlar ince zarlarda ya da elastik zarlarda iç basınçla dış basınç birbirine eşittir. Peki bunların içerisinde arkadaşlar X ve Y cismi konulunca elastik zar başlangıçta yukarı doğru ve ikinci durumda aşağı doğru hareket etmiş. Peki bu olayın nedeni arkadaşlar X ve Y cisimlerin sıcaklığıdır. X ve Y cisimlerin sıcaklıkları suların sıcaklığı kadar olsaydı herhangi bir değişme olmayacaktı. Yine esnek zar arkadaşlar yatay şekilde kalacaktı. Peki ilk cisminden dolayı arkadaşlar ilk cismi sıcak bir cisim olması gerekir ki böyle bir şekil yaşamış olsun. Peki arkadaşlar X sıcak olan bir cismi attığımız anda ısı her zaman sıcak olandan soğuk olana doğru geçer. X'ten arkadaşlar suya, sudan da arkadaşlar üst taraftaki gaza ısı geçer. Isı geçince sıcaklık artar. Kimyanın meşhur formülü, param varsa nirat formülünden yorum yapalım. Arkadaşlar X'ten suya ısı geçince arkadaşlar suyun ve gazın sıcaklığı artar. Sıcaklığı artan gazın tabii ki basıncı da artmış olur. Arkadaşlar içteki basınç dıştaki açık hava basıncından büyük olduğu için içten dışa doğru arkadaşlar basınçları eşitlemek için elastik zar yukarı doğru hareket etmiş olur. Peki tam tersi arkadaşlar burada Y cismi soğuk bir cisim. Arkadaşlar ısı her zaman sıcak olandan soğuk olana doğru geçer. Y cismi soğuk olduğu için arkadaşlar hem sudan hem yukarıdaki havadan arkadaşlar ısı alır. Peki ısı veren gazın arkadaşlar sıcaklığı azaldığı için gaz basıncı azalır. İçerideki basınç az ama yukarıdaki açık hava basıncı büyük olduğu için büyük olandan küçük olana basınçlar eşitleninceye kadar arkadaşlar yukarıdan aşağı bir basınç farkıyla bir etki oluşur. İşte var ya buradaki elastik zarın yukarı doğru veya aşağı doğru hareket etmesi X ve Y cisimlerinin arkadaşlar sıcaklıklarından veya ısı alışverişinden dolayıdır. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Başlangıçta X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından büyüktür. Arkadaşlar suların sıcaklığı aynı. X'in sıcaklığı daha büyük, Y'nin sıcaklığı daha küçük olduğu için esnek zarlar bu şekilde dengede kalmış. Birinci ifademiz doğru. iki. L kabındaki gaz tanecikin ısısı azalmıştır.
Arkadaşlar L kabında Y cismi soğuk. Soğuk olan bir cismi atınca tabii ki arkadaşlar hem gaz hem arkadaşlar su ısı verir. Peki arkadaşlar maddelerin sıcaklığı azalır ama maddelerin ısısı olmaz. Isı artmaz, azalmaz. İkinci ifademiz arkadaşlar yanlış. üç. K kabındaki elastik zarın ortası K kabındaki artan gaz basıncını dengelemek için yukarı doğru hareket etmiştir. Arkadaşlar elastik zarlarda ister ısınsın ister soğusun içerideki basınçla dıştaki basınç birbirine eşittir. K kabında içerideki gazın basıncı P gaz, dışarıdaki açık hava basıncı P sıfır kadardır. Peki ısınınca sıcaklığı artar. Arkadaşlar elastik zarı yukarı doğru hareket ettirir. Sonuçta P sıfır basıncı değişmediği için içerideki gazın basıncı da değişmez. Dengelemeyi sağlıyor. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir ve üç E'dir. Evet arkadaşlar, güzel bir A Y T sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun yalnız L T aralığı sürtünmelerinin önemli olduğu yolun P noktasına serbest bırakılan M kütleli cisim L T aralığında sabit hızla hareket ederek H noktasına kadar ancak çıkabilir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, ilk önce var olan enerjiyle yapalım. Arkadaşlar P noktasının yerden yüksekliği toplam beş H olduğundan arkadaşlar yere göre potansiyel enerjisi beş M G H kadardır. Şuraya beş M G H yazalım. Arkadaşlar cismi aşağı doğru bırakınca P L arasında sürtünme olmadığı için cisim hızlanıyor. Ama L T arasında sabit hızla gidiyor. Şuraya L T arasına sabit hızla hareket ettiğini diyelim. Peki L T arasında sabit hızla inince şöyle bir şey vardır. Cisim aşağı doğru inince kaybettiği potansiyeli kinetiğe dönüştürmüyorsa tabii ki sürtünmeye dönüştürecek. Aşağı doğru iniyor, yukarı doğru H noktasına kadar çıkıp bir an için burada duruyor. Arkadaşlar H noktasının yerden yüksekliği üç H olduğu için tabii ki H noktasına göre, H noktasının yerden yüksekliğine göre potansiyel enerjisi üç M G H kadardır. Arkadaşlar beşte üç kalmışsa kayıp enerji ya da ısıya dönüşen enerji E ısı eşittir iki M G H kadardır. iki M G H burada kaybediyorsa yollar aralıklar birbirine eşitse her aralıkta arkadaşlar sürtünmeli yol boyunca şurada M G H, şurada arkadaşlar bir M G H kadarlık enerjiyi kaybediyor. Peki sabit hızla hareket eden cisimler için arkadaşlar şimdi olayı anlatalım. Şöyle bir eğik düzlem ve eğik düzlemin yapmış olduğu açıya alfa açısı kadar desek. Arkadaşlar L T arasında cisim sabit hızla hareket etmesi için tabii ki aşağı çeken kuvvetle yukarı doğru çeken kuvvetin aynı olması gerekir. Bu cismin arkadaşlar doğal olarak aşağı doğru M G kadar bir ağırlığı var. Şu bileşende arkadaşlar M G çarpı sin alfa kadardır. Tabii ki bu tarafa doğru aşağı doğru giderken sürtünme kuvveti yukarı doğrudur. Arkadaşlar sabit hızla hareket etmesi için net kuvvetin sıfır olmalı. Yani yukarı giden aşağı giden eşit olmalı. Sürtünme kuvveti eşittir M G sin alfa değerine eşit olduğu için cisim buradan arkadaşlar sabit hızla hareket ediyor. Peki sabit hızla nasıl gidiyor? Cisim aşağı doğru inince hızlandığı için şu anki hızı ne kadarsa aynı hızla buradan geçecek. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Cisim H noktasından serbest bırakılırsa ilk kez S noktasında durur. Arkadaşlar H noktasında toplam üç M G H'ı vardı. Acaba S noktasına kadar çıkabilir mi? Arkadaşlar S noktasının yerden yüksekliği iki H. Yani üç M G H'ın iki M G H'ı potansiyelde bir M G H'ı bu arada da sürtünme gider. H noktasına bırakılan cisim S noktasına kadar çıkabilir. Birinci ifademiz doğru. iki. Cisim S noktasından serbest bırakılırsa hareket etmez. Arkadaşlar S noktasından serbest bırakılınca hızı yok. Tabii ki net kuvveti sıfır olduğu için S noktasında cisim olduğu gibi durur. Hareket edebilmesi için S noktasında bir ilk hızın olması gerekir. İkinci ifademiz de doğru. Hareket etmez arkadaşlar. üç. Cisim K noktasından serbest bırakılınca, arkadaşlar K noktasından serbest bırakılınca tabii ki sürtünme olmadığı için aşağı doğru L noktasına kadar hızlanarak gider. Peki L noktasından sonra artık net kuvvet sıfır, bu aradaki hızı ne kadarsa aynı hızla, sabit hızla devam eder gider. Arkadaşlar K noktasından sonra serbest bırakılınca L T arasında sabit hızla hareket eder olmalıydı. Hızlanarak geçer. Bu ifade yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki B'dir.